Herkese selam. Yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival oynuyoruz. Yanımda Görkem var. Hoş geldin Görkem.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyi senden.
İyi. Arkadaşlar bu bölümde, daha doğrusu bölüm arası aldığımız karara göre şey yapacağız. Artık eşyaları yukarı taşıyacağız. Tam bunlar kalsın, aldım ben demirleri falan. Nereden gelmişti? Yemeğimiz olmadığı için hiçbir şey yapamıyoruz. Canımızı dolduramıyoruz.
Tutma kararı.
Bu arada difficulty normal. Zorluk normalde oynuyoruz. Hadi gel istersen.
Sen bir beklesen mi?
Ben gidiyorum.
Gitme.
Tamam hadi gel, bekliyorum. Çünkü koşamayacağım.
Neredesin?
Üstündeyim. Sudan çıkarak gel. Gel gel.
Şu demirlere...
Gel.
Ay ben düşerken oluyorum.
Nasıl düştüm ya?
Ömer abi sen ben full kalkan basarak gideceğim Ömer abi.
Hadi gel buradan. Böyle böyle. Böyle.
Yok mu?
İnşallah doğru yoldan gidiyoruzdur ama büyük ihtimal çıktığımıza göre doğru yol olabilir. Şuradaki kömürleri de alayım da bari çıkarken. Lazım ya.
Neredesin?
Aa ölüyordum var ya, üstüme gravel düştü. Demir çıktı, nice. Arkasından bile demir çıkardım ya.
Abi benim yarım kalbim var. Büyük ihtimal benim gittiğim yol... Aa buldum. Yolu buldum gel.
Ben şu anda çıkıyorum zaten.
Ben çık. Abi sen nereye gittin? Ayrılma. Ben çıktım.
Gel daha demin tam çıktıysan okey.
Gel hayır hayır. Çıktım emin değilim.
Tam doğru yoldan gidiyoruz.
Nerede?
Tam doğru, arkandayım zaten. Ben sadece orada kömür topluyordum kıyıda. Geçerken görmemiştim.
Nerede arkamdasın oğlum?
Bak.
He. Bak şuradan çıkacağız. Şuradan.
Nereden?
Şuradan. Sakın vurma bana. Şuradan. Ama şu an hava...
Arkamda 3 tane ben kazmıştım orayı. Sağdan, sağdan, sağdan.
Buradan buradan gel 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 buradan.
Ne sağ ya? Kim diyor sağ diye? Sağdandı galiba.
Abi burası değişik bir yere çıkıyor.
Abi sağdan sağdan çıktık, gel gel. Gel sen sağdan sağdan.
Burası...
Benim dediğim yerden. Abi koşamıyorum tabii, sen koşuyorsun.
Abi. Lan nerede koşuyorsun? Bak bak 1,5 kalbim var. 2 yemek tikim var.
Benim 3 kalbim. Yemek tikim 3.
Lan yarım kalbim var. Yarım ne boş yapıyorsun?
Koşabiliyorsun yalnız sen şu anda bayağı. Gündüz olmuş. Şöyle.
İttirme lan.
Aydınlık.
Şu anda ben yüzmüyorum yalnız.
Nice.
Yürüyorum suda. Neden olduysa belki koşamıyorum diye olabilir.
Abi burası neden yenilenmiyor?
Sonunda gelebiliyoruz. Ya yakında değildik ya, belki çanklardan olabilir. Abi ben direkt
Ben direkt her şeyimi attım abi.
demirleri koyuyorum. Pişsin.
Demir var mı oğlum?
Bak diyorum ki bu bölüm evde kalalım. Evi düzenleyelim.
Lan 20 tane demir bıraktım ya.
Diğer bölümde yemekleri hallederiz. Ama yemek lazım.
Bana demir var mı? Demir.
Abi buğdaylar yetişmiş. 3 tane buğdayımız yetişmiş. Bir ekmek. Aa yetişmiş. Bir tane yetişmiş.
Ömer bir şey okları koy da yayı falan da koy.
Bende yok ki. Ha, atmışım, bana atmışsın, okey.
Ben her şeyimi sana attım oğlum.
Bu da bir. Bu da bir tane yese. Bu da bir tane yese. Okey. Hop. Hop. Nice. 9 tane arttı. Şunları da gidelim. Abi biz diğer bölüme kesinlikle bir çiftlik yapmamız şart.
Elmaslar sen alsana şunu. Kask attım kask.
At.
Abi açlıktan var ya. Allah'a emanet.
Ekmek yiyorum ben. Atayım mı sana da bir tane? Ama iki tane var.
At, at.
Al. Koşabiliyoruz en azından şu an. Düzenleyelim bugün. En çatıya koyalım diyorum. Ne diyorsun?
Aynen bizim eski düzen.
Ya ben bir üstümü şuraya bir iki tane de alayım da. Direkt büyük gelmedi mi? Geldi bu. Yetişik mi? Tamam.
Aga ben hiçbir şey kalmadı bu arada. Okları atsana oğlum.
Abi bekle, atacağım şimdi.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane yay vardı. O yay nerede? Sıfırlı bir yay vardı.
Al al, attım yerde.
Sıfırlı sıfırlı.
Bak bütün önemlileri şuraya atalım bak.
Sıfır.
Değerlileri Görkem. En boş hangisi şurada? Abi hepsi dolu ki. Bak şuraya gel be. Bak. Şu sandığa değerlileri atıyoruz, okey. Bak bu. Crafting'in yanındaki hemen. Şunları da şuraya. Nice. Duyuyor musun?
Duyuyorum, duyuyorum.
Bak şu crafting'in yanındakine değerlileri koyuyoruz. Bakayım video kayıtta mı? Kayıttayız, okey.
Abi benim canım toparlanmak bilmiyor be.
Yapacak bir şey yok. Ben biraz varil yapayım da şu yukarıya. Varil mi koyalım? Sandık mı yapalım? Ne diyorsun?
İstediğini yap.
Sandık yapalım da. Sandık daha mı iyi olur? Sandık çiftliği ya daha fazla aynen.
Bir şey söyleyeceğim.
Şöyle.
Bu demirleri ne yapacağız?
Demirleri koy dursun lan. Sen boş ver demirleri şimdi.
Demirleri diyorum, merdivenleri.
Güzel soru.
Senin yanlışlıkla yaptığın merdivenler.
Bu arada onu <laughs> anlatmadık değil mi?
O video dışı mıydı?
Aynen, şey hızlandırmayı çekerken. Arkadaşlar ben tam çatıyı yapıyordum. Görkem'e dedim ki bak dedim şimdi şu. Dedim çatıyı yapıyorum, bana merdiven yap yukarıya getir. Görkem de şöyle merdiven yapacağına gitmiş şöyle merdiven yapmış.
Abi senin beyinsizliğin o ya.
Abi merdiven dedim ben sana düzgünce.
Sen bana merdiven dedin de
Ya bu kadar mı?
ne bileyim ben öyle merdiven olduğunu. Bayağı demir var bu arada. Çok iyiyiz.
Sen ocağın başında durmayı bırak bence de. Hayda bir tane mi yapalım? Bize odunumuz var mı? Abi odunumuz yok yalnız, çok az kalmış. Bunun hepsini yap.
Şey kömür yok oğlum.
Ocak bir tanesini 64 tane atmıştım.
Sen beni delirtmek mi istiyorsun?
Sen yukarıya taşımaya başlasana sandıkları.
Aga tamam. En boş sandık hangi sandık? Ya işte kafaya göre taşıyorum yani. Fırınları da taşıyorum yukarı.
Fırınları taşıma da yukarı. Fırınlar en alt katta kalsın şu anda.
Okey. Of sen çok... Varilleri koyuyorum değil mi?
Bunları şöyle atayım. Olmayan hatta şöyle de yapabilirim. Neyse şöyle ya rastgele at gitsin. Şöyle her şeyin bir koyalım da yerlerine. Düzgün dursun. Dağınık durmasın. Fırınlar dursun ya şu an.
Tamam. Bunları da aynı koyduk zaten. Tahta. Tahtaları alalım şimdi. Tahta. Tahta burada varmış. Merdiven de alabiliriz tahtaları. Tamam. Kapı. Bak. Sen tahta sandığı yaptın mı?
Hayır.
Taş. Abi bu camı yapma ya. Cam yapma, boş ver.
Okey.
Hop. Şöyle.
Camları nereye atayım?
At bir yere ya. Şimdi sıkıntı yok.
Atıyorum varile o zaman. Bak varile sallamaları attım, haberin olsun.
At. Tamam. O 64 tane odunumuz varmış.
Şu oklar.
Nice.
Şu alt kata bir şeyler yaparız ya. Değil mi?
Yaparız. Ya şimdilik bir düzenleyelim de. Yalnız diğer bölüme kesinlikle şu yemek sıkıntısını çözmeliyiz.
Hepsini al.
Çok büyük bir problem.
Ben diğer bölüme şeker kamışlarını buraya attım. Şöyle ormanı şeyler attım oraya. Onları.
Toprak. Toprak şurası yapalım. Şeker kamışı burası şunlar. Bu, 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 bu. Şunları mob sandığı. Bu da alet edevat sandığı olsun. Şöyle. Şöyle sallayalım. O şu barut mu vardı orada? Barutları şey koysana mob sandığına. Mob sandığı yaptık şu ray şurada.
Yok ki oğlum hiçbir yerde.
Burada mob sandığı. Şu. Rayları atabilirsin şu alet edevat sandığına, olmaz. Tamam. Yok be, aşağıda bir şey kalmadı değil mi? Boş. Taşları neden pişiriyorsun?
Ha?
Taşları pişirmeye koymuşsun da.
Onlar ya. Lazım olacaklar çünkü.
Bunları kırmasaydım alttakileri.
Hmm,
Bir tane crafting getirir misin yukarıdan?
yukarıdan. Ha.
Getiriyorum.
Getir.
Oyuna bir şey oldu lan.
Aynen.
Taşları aldın mı?
Aynen bak buraya atıyorum taşı. Ya varmış crafting, neden öyle bir şey yaptık? Neyse şurada. Aslında kömürleri keşke yukarı getirseydik.
Aga yarım kalple duruyorum, yarım kalple.
Yapacak bir şey yok. Neyse. Bu sefer balkonda bitireceğim video. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.